B M W E altmış. Abi aracımı çok seviyorum. Biraz eskidi ama özelliklerini güncelleyebilir miyiz? Bir upgrade yapabilir miyiz dedi. Biz de yaptık. Müşterimiz eskiden anahtarını bu yuvaya sokup aracı öyle çalıştırıyordu. Ve kapısını buradan açmak kapatmak gerekiyordu. Biz G serisi anahtar yaptık. Bu anahtarlar cebimizdeyken artık araca yaklaştığımızda açılacak, uzaklaştığımızda kapanacak, camları kalkacak. Bulunduğumuz yerden önce açma, daha sonra kilitlemeye basılı tuttuğumuzda aracı çalıştırabiliyoruz. En son klimayı inmeden önce açık konumda bırakmıştık. Yine açık konumda başladı. Anahtarı artık yuvaya sokmaya gerek yok. Cepteyken basıyoruz. Aracı çalıştırabiliyoruz. Uzaktan çalıştırmasını bir de bu açıdan görün istedim. Bulunduğumuz yerden kilitleme butonuna üç dört saniye basılı tutuyoruz. Çalıştırma sinyali gidiyor. Aracımızı uzaktan çalıştırıp iklimlendirebiliyoruz. Ve hiç zaman kaybetmeden araca binip sürüşe devam edebiliyoruz.